Merhaba arkadaşlar. Kaldığım yerden devam ediyorum. Geçen derste kapalı hece, açık hece mevzunun konuşulduğu yerlere işaret etmiştim. Bunların en önemlisi kapalı hecede E sesinin, E vokalinin yazılmayacağı idi. Buna ıl, ın edilgenlik ekleri ve dik, dık ekini dahil ettim. Şimdi de hurufu munfasıladan, yani birleşmeyen harfler dal, ra, z ve vav e, harflerinden sonra hecenin açılıp açılmadığı mevzu bahis edilebilir. Nerede? Nerede? Tek bir yerde. O da üçüncü tekil şahıs. Üçüncü tekil şahıs için konuşulabilir. Nedir o? Örnek veriyorum hemen. Evlad. Evladımı ve evladını derken hece açılsa bile yazmıyoruz. Çünkü sadece üçüncü tekil şahıs beni ilgilendiriyor. Evladımı. Vokali yazmadım. Evladını, senin evladını vokali gene yazmadım. Ama onun evladını üçüncü tekil şahıstan bahsediyorsak burada vokali yazıyorum. Anlaşıldı mı? Demiştim ki ben şey demiştim. Neydi o şey? Şahıs ekinin vokali yazılmaz. Bunun istisnası neymiş? Üçüncü tekil şahısın e, vokali hece açıldığı dairede yazıldığı imiş. Bunu anladık umarım. Bu dal değil de ne olabilir? R, Z, V olabilir. Mesela evlat değil de R ile gelen şeker örneğini vereyim ben size hemen. Şekerimi derken hece açılıyor R bak ama yine de yazmıyorum. Şekerini derken hece açılıyor yine de yazmıyorum. Ama şekerini, onun şekerini dediğim zaman üçüncü tekil şahısta yazıyorum. Hadi Z için de örnek verelim. Kızımı yazmıyorum. Kızını, senin kızını zaten kafi türküyle yazıyoruz muhatap aldığımız zaman. Onun kızını derken vokali koyuyorum ve nunla yazıyorum. Bakın bu İstanbul yazısının İstanbul yazısının bir hmm, Türkçeyi gösterebilme bakımından e, ne kadar tefrik kabiliyetinin yüksek olduğunu gösteren örneği.
Muhatap aldığım zaman kafi türkü ile, gayipten üçüncü tekil şahıstan bahsettiğim zaman nunla ve vokalini yazıyoruz. Bir de vav kaldı. Mesela vav'la biten ne olabilir? Sonradan uydurulan kelimeler. Ödemekten ödev. Ödevimi derken açılıyor ama yazmıyorum. Beni ilgilendirmiyor. Ödevini derken senin ödevini kafi türküyle yazmıyorum. Ama onun ödevini dersem nunla ve vokalli yazıyorum arkadaşlar. Bütün örnekleri göstermiş oldum. D, R, Z ve vav'a dair. Bu işin birinci kanadı. Bir kanadı daha kaldı. Onu da halledersek bu mesele uçar. Şimdi bir de lerimiz var. Ler eki. Bu nedir? Çoğul eki. Ler, lar, vokali yazılmaz. Zaten ler kapalı hece, kapalı hecede e sesi yazılmazdı. En önemli kapalı hece, açık hece mevzumuz da bununla alakalıydı. Ama şu anda benim e, bahsim şu. Biraz önce tekil şahıstan bahsetmiştim. Bu nerede gelir? Çoğul şahısta. Yani biraz önceki örneklerden devam edeyim. Evlatlarımı. Burada fark ne oldu? Ler geldiği zaman vokal ister. Hece açıldığı zaman ama. Tamam mı? Bir kere hecenin açılması lazım. Yani şunu demek istiyorum. Evlatlarım dedim. Yazmam çünkü rım kapalı hece. Tamam ama evlatları dediği zaman açık hece, o zaman yazıyorum. Evlatlarını. Bakın yine vokal yazdım. Evlatlarını. Onun evlatlarını. Burada zaten yazıyoruz. Neyi göstermeye çalıştım arkadaşlar? Ler devreye girince birinci ve ikinci tekil şahıs da vokal alıyor. Ama lersiz, yani çoğul olmadan birinci ve ikinci tekil şahıs da birleşmeyen harften sonra dal, ra ve z'den sonra e, hece açılsa bile vokali yazmıyoruz. Sadece üçüncü tekil şahısta yazıyoruz. Ama ler devreye girerse o zaman hece açıldığı an itibariyle ister birinci ister ikinci fark etmiyor. Hepsinin vokali yazılıyor arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Ama en önemli mesele ne? Hecenin e, kapalı olmaması. Rım bak. Evlatlarım dediğim zaman kapalı. Ama evlatlarımı diye devam ettiğim zaman o r açılıyor ve vokali yazılıyor. E, mesele bu kadar. İşte bu e, Dal değil de biraz önceki örneklerde olduğu gibi R'de şekerlerim olabilir. Efendim R'den başka ne var? Ee, Z'de kızlarım olabilir. Kızlarımı olabilir. Kızlarım derken yok. Rım kapalı çünkü. Vav'da da ödevlerim olabilir. Tamam mı? Tekil olduğu zaman birinci ve ikinci tekil şahısta açılsa bile yazmıyoruz. Sadece üçüncü tekil şahısta yazmak durumundayız. Ama çoğul olduğu zaman, ler geldiği zaman o zaman açıldığı takdirde hece açıldığı takdirde ancak birinci, ikinci ve üçüncü tekil şahısta, yani bütün şahıslarda yazarız deyip konuyu tamamen erdiriyorum. Kolaylıklar, başarılar diliyorum. Hoşça kalın.